Hmm. Arkadaşlar merhaba, bu videomuzun konusu O G M Materyal M E B Mobil Soru Bankası on ikinci sınıf matematik Analitik Geometri test bir olacak. M E B yetkililerine hemen teşekkür ediyoruz emekleri için sevgili arkadaşlar. Konu anlatımlarını M E B kazanım kavrama testlerinde yapıyorum. on ikinci sınıf oynatma listesi ve aynı zamanda Mezun B oynatma listelerinde e, Mezun B altmış ikinci test, on ikinci sınıf kazanım kavrama yirmi testlerine bakınız. Ben yine linklerini koyarım. Orada detaylı anlatıyorum. Konu anlatımlı. Burada daha çok sorunun çözümüne yönelik zaman geçireceğiz. Evet. Merkezlerinin koordinatı sevgili arkadaşlar. Merkezinin koordinatları, koordinatı, koordinatları, ha, koordinatları eksi bire iki ve yarıçap uzunluğu R üç birim olan çemberin standart denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, çember için iki tane denklem biliriz biz. Biri standart, diğeri de geneldir. Standart denklem budur. Ee, bunun açılmış hali de sevgili arkadaşlar x kare artı y kare artı ax artı by artı c şeklinde. Ama bunlar A B C'ler birbirine karışmasın. Yok, karışmıyor zaten, büyük A B C. Bu da sevgili arkadaşlar şu standart denklemdir. Eşittir sıfır yaptığımda da genel denklemdir. Şimdi gelelim, burada zaten hemen tanım yapı-, yapılmış. Arkadaşlar A benim merkezimin x koordinatı, B de merkezin y koordinatıdır. Bu durumda ne oluyor? X eksi eksi bir artı bir haline gelir. Karesi artı y eksi, şimdi y koordinatı eksi ikinin karesi eşittir r kare. R karede kaç? üçün karesi olan dokuz. Buyur sana standart denklem. Bunu hale getirdiniz mi sevgili arkadaşlar? Dünya daha yaşanılır, daha kolay, dümdüz bir yer halini alır. X artı bir, y eksi iki ve dokuz. C şıkkında görüyorum. C dedim. Başlangıç yapmış olduk. iki ile devam edelim. Bir çemberin üzerinde birbirine en uzakta bulunan herhangi iki noktanın koordinatları arkadaşlar ne demek istiyor? Birbirine en uzak iki nokta. Yani hop, merkezden çapı çizersem herhangi iki nokta dedi. Şu iki nokta merkezden geçen çapın üzerinde bulunuyor demek ki. Şurada çizebileceğimiz bütün noktalar böyle. E, temsil olarak çizdik. Tam yeri çok önemli değil. Yani üçe eksi iki noktası ve eksi beşe dört noktasıymış sevgili arkadaşlar. Hmm.
Olduğuna göre çemberin standart denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Güzel. Şimdi standart denklem için neye ihtiyacım var arkadaşlar? Merkezin koordinatlarına ihtiyacım var. Bulabilir miyim? Bulurum. Neden? Burası tam orta nokta. Orta noktayı nasıl buluyordum arkadaşlar? Ee, X ve Y koordinatlarının aritmetik ortalamalarıyla. üç artı eksi beş bölü ikiden hop eksi iki eksi bir. Burası demek ki eksi bire dört artı eksi iki bölü ikiden aritmetik ortalamaları, bu da birmiş. Eksi bire bir noktasıymış sevgili arkadaşlar. Şimdi e, denklemimi şu şekilde e, yazabilirim. X eksi eksi birden x artı birin karesi artı y eksi birin karesi eşittir. A, r kare yazacaktım. E, r karede ne sevgili arkadaşlar? Şu mesafe, ben iki nokta arasındaki mesafeyi bulmayı da biliyorum değil mi? Aynen öyle. üçten eksi biri çıkartırsan dördün karesi. Eksi ikiden de biri çıkartırsan eksi birin karesi yani dokuz. Hop, yani üçün karesi diyelim, hadi biz onu güzel gözüksün. üç, dört, beşin karesi. beşmiş sevgili arkadaşlar bu da. Artık uzun uzun yapmıyoruz. Ee, çemberin analitiğine kadar gelmiş bir insan bu mesafeyi hemencecik bulur değil mi? Y'lerin farkı karesi artı x'lerin farkının karesi yarıçapın karesidir. Hop beş buldum. Bu da yirmi beş eder arkadaşlar. X artı bir, y eksi bir. Evet, bunu da B şıkkında görüyorum. Bir sonrakilerde daha detaylı yazarım madem. Çok merak eden arkadaşlarım için. Evet. Merkezi x'e iki x derererent tam verilmemiş arkadaşlar. Ve yarıçapı R beş birim olan çemberin merkezinin orijine olan uzaklığı iki kök beşmiş. Hmm. Dıdıdıdıt. Merkezi yapalım ama nerede bilmiyoruz. Hadi onu da temsili yapalım. Şöyle olsun. Şu mesafe arkadaşlar iki kök beşmiş. Aa, x'e iki x dediydi ya. Dur bakayım başka ne diyecek? Göre çemberin standart denklemi. Daha güzel çizeyim ya. Çok pardon, sileyim. Bir işe yarasın bari. Hop. Şurası x kadar, burası iki x kadar. Çünkü bire iki oranı var ya. Merkezim burada. Heh, merkez burada sevgili arkadaşlar. Ee, orijine uzaklığı da onu da söyledi. iki kök beşmiş. Hop, burası iki kök beş. Şu mesafe. Arkadaşlar burası x kadar, burası da iki x kadar bana söyledi. E ben buradan x'i bulabilir miyim? Gayet kolay bulabilirim. X'i bulduktan sonra da soru çözülmüş olur. Her şey ortaya çıkar.
Aa, R'yi nasıl bulurum? Ha, yarıçapı beş demişti zaten. R de burada. Merkeze ulaşırım. Nedir arkadaşlar? Pisagor yapıyorum. X'in karesi artı iki x'in karesi eşittir. Hop şu arkadaş. Bunun da karesi de yirmi. beş tane x kare yirmi ise x kare dört, x kendileri dört olur. Çok güzel. Bu ne demek arkadaşlar? Şu iki noktası, burası da dört noktası demek. Merkez ortaya çıktı. ikiye dört. Yarıçapım da belli. X eksi ikinin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir beşin karesi olan yirmi beş. Bunu da teşkil ettik. Neredesin sen? Bakıyor oraya. O x eksi iki, y eksi dört. Ah, A şıkkına konmuş. üçe de A dedik sevgili arkadaşlar. Güzel, devam ediyor oraya. Dördüncü soru. Denklemi A çok güzel. X eksi iki a'nın karesi gizemli vermiş. Yani değil mi? Y artı b eksi birin karesi eşittir c olan çemberin merkezinin koordinatları dörde eksi üçmüş. Yani şuymuş. Artı y artı üçün karesi eşittir. Yarıçap uzunluğu da dört birimmiş. on altıymış. Olduğuna göre löp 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 işleminin sonucu nedir? Yani sen diyor bu yazdıklarını şöyle bir düzene getir diyor. Bak burada bunlarla diyor eşleştir diyor. Ne görüyorsun? iki a eşittir e, dört. Yani a eşittir iki. Yakaladım. C'yi görüyorsun sevgili arkadaşım. C zaten direkt on altı karşında duruyor. C, C. Burada bir şey daha görüyorum. Ne görüyorum? Ee, ha, eksi üç tamam. üçün de b eksi birin de üçe eşit olduğunu görüyorum. B'yi de dört buldum mu? Buldum. Şimdi neyi soruyordun? C artı B. C artı B'yi topla arkadaşlar. C ile B'yi yirmi yapar. Bundan da üç tane A'yı çıkar. üç tane A da eksi altı yapar. Yani eksi hop on dört çıkıyor sonuç. D'de gördüm. Gayet antrenmansal şeyler arkadaşlar. Sanki bir nevi ısınma turları gibi. beş ile devam ediyorum. Merkezi ikiye dört. Arkadaşlar sıfır. X eşittir iki. X eşittir iki doğrularının kesim noktası ve yarıçapı da altı birim olan merkezin standart denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şurası iki noktası. Y eşittir dört de bu değil mi? dört. Y eşittir dört. E, merkezim burada ortaya çıktı. Kaça kaç? ikiye dört. Peki bu arkadaşın yarıçap uzunluğuna kadar verilmiş zaten. Hadi yazalım hep beraber.
X eksi ikinin karesi A, bu A değerim, bu da B değerim benim. Artı y eksi dördün karesi eşittir altının karesi olan otuz altı. Haydi geçmiş olsun. A, x eksi iki, y eksi dört, otuz altı. E şıkkında görüyorum. altı ile devam etmek hakkımızdır. Güzel. Ha bak bu da güzel bir soru aslında. Diyor ki doğrularına teğet ve merkezi y eşittir x doğrusu üzerinde bulunan çemberin standart denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Güzel bir soru. Arkadaşlar şunu diyor. Dur bakayım, eğimler tamam pozitif hem de kaç? dört bölü üç şöyle. Arkadaşlar e, nereden anladım bu arkadaşların paralel olduğunu? Bakın x ve y katsayıları aynı. Bu iki doğru birbirine paralel. Ve bu arkadaşlar buna e, teğetmiş. O merkezi çiz arkadaşım. Merkezden şu arkadaşa dik gelir. Bu arkadaşa da bir dik çizersin. Hop, ne buldun? Merkez bu iki arkadaşın arasında. R'yi bulabilir misin? Bulurum. İki doğru arasındaki uzaklık ne kadardı sevgili arkadaşlar? C bir eksi C iki bölü e, şunlara da A B desek. A X artı B Y artı C eşittir sıfır formunda yazılan iki tane doğrunun sevgili arkadaşlar. Ee, biri C bir, diğeri de C iki olursa C'lerinin farkı bölü karekök içerisinde A kare artı B kare. Bu iki doğru arasındaki uzaklık. Hadi bunu bulalım. sekiz eksi eksi iki yani artı iki bölü dördün karesi artı üçün karesinin karekökü. üç, dört, beş. İkinci soruda yapmamıştım. Hadi şimdi yapıyorum. on bölü beş buyur sana iki. Sevgili arkadaşlar, iki doğru arasındaki uzaklık iki birimmiş. Demek ki R yani şu mesafe bir birim imiş. Güzel. Şimdi ben buradan şunu da yaparım. Şimdi ama merkezi bulmam lazım değil mi? Merkezi bulmak da biraz e, sıkıntı yaratabilir. Arkadaşlar üçüncü bir doğruyu da paralelde buna ben yapayım, yazayım değil mi? Şimdi buradan bir birim uzaklıkta olanı bulman çok kolay. Ki netekim bak biri sekiz diğeri de eksi dört ya. Bu arkadaşın dört x eksi üç y beş birim gelecek. C'ler arasında beş birim artı üç eşittir sıfır olduğunu kolaylıkla görürüm. Testi nasıl yaparsın? Yine C bir eksi C iki. Bak üçten eksi iki çıkar beş bölü bu arkadaş beş zaten bir birim olduğunu görüyorsun. Ya da buradan gel sekizden üçü çıkar beş, beşe böl bir. Böyle de bulabilirsin.
Pekala, bu benim ne işime yarayacak? Arkadaşlar merkez y eşittir x'ten geçiyormuş. Yani şu arkadaşın koordinatları A'ya A imiş. Y eşittir x'in e, alameti farikası budur değil mi? Y'si neyse x'i de odur. Bak x'e A verdiğinde y de A. Yani A A noktası sevgili arkadaşlar şu doğrunun üzerindeymiş aynı zamanda. Yaz. dört A eksi üç A artı üç eşittir sıfır. Ne yaptım? X'e A verdiğimde sonuçta A çıkacak Y. Çünkü Y eşittir X doğrusu üzerinde. Hop, A'yı kaç buldun? Eksi üç buldun. Dınınının. Bu ne demek? Merkezin koordinatları da sevgili arkadaşlar eksi üçe eksi üçmüş. Dene, buradan geçtiğini görüyorsun zaten. Bu arkadaş eksi üçe eksi üç hem bunu sağlar hem de y eşittir x'i sağlar. Ee, ortaya çıktı her şey. X eksi eksi üç ün karesi artı y eksi eksi üçün karesi eşittir. R'yi de bir bulmuştum. birin karesi olan bir. Buyur sana sevgili standart denklemim. X artı üç, y artı üç, bir. Hemen A şıkkına konmuş. Teşekkür ediyoruz. Bizi yormadılar. yedi ile devam ediyor. Ediyoru. Öyle şeyler de var. Bazen dizilerde duyuyoruz. Merkezi x ekseni üzerinde olan dırırırınt. Sevgili arkadaşlar merkezimiz x ekseni üzerindeymiş. Merkez burada. X eksenim şöyle. X eksenimi teşkil ettim. Merkez de burada ama hangi nokta bilmiyorum. O yüzden Y'yi henüz çizmedim. Olan ve dokuza sıfır, dınınınınt, burası dokuza sıfır yani dokuz noktasıymış. Ve B eksi bire sıfır noktalarından geçen. Sevgili arkadaşlar burası da eksi birmiş. Geçen çemberin standart denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Gayet kolay oldu arkadaşlar. Nasıl kolay oldu? Bu merkezim benim e, aynı zamanda e, şu iki noktanın da tam da orta noktası değil mi? İkisini aynı uzaklıkta olacak. Eksi bir ile dokuz arasında on birim mesafe vardır. Demek ki R beş birimmiş. beş buradan gel, beş buradan git. Burası dört noktasıymış sevgili arkadaşlar. dörde sıfır noktasıymış hatta değil mi? Bakın eksi bir dörde beş birim uzaklıktayken yazalım. Şurası beş birimken burası da beş birim. Aa, dörde sıfır dedik. Eksi bir. Ha, şu y de buradaymış demek. Hadi y'yi de yazalım, alınmasın. Arkadaşlar ee, çemberimiz teşkil edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. X eksi dördün karesi Artı y eksi sıfırın yani y kare karesi eşittir. Yarıçapımı da buldum. Buyur sana yirmi beş. Neredesin? X eksi dört, y kare, x eksi kare, x eksi dört, y kare yirmi. Ha, bunu da A'ya koymuşlar. A şıkkında. Bir an ee, D'ye de benziyor gibi ama burada dördün karesi var. Dikkat edin. yediye de A dedik sevgili arkadaşlar. sekiz ile devam ediyoruz. sekiz. Hmm. Şöyle hemen yapalım. Şöyle gözüküyor. Bir de böyle gözüküyor. Tamam. X burada, Y burada, M burada. Analitik düzlemde şekildeki verilen M merkezli çemberin yarıçapı beş birimdir. R'yi beş hemen yazalım arkadaşlar. O A sekiz olduğuna göre dırırırınt, O A neresi burası? Şurası sekiz birimmiş sevgili arkadaşlar. Hemen yazalım bulguları. Burası sekiz birim. Ha, burası sekiz noktası demek ki. Ee, olduğuna göre çemberin standart denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Ee, gayet açık ve seçik ortada duruyor. Sevgili arkadaşlar, çemberi tanıyorum ben. Çember nasıl bir şey? Merkezden kirişe indirdim dikme. Kirişi iki eşit parçaya böler. Burası dört birim. Şurası da dört birim olur bana. Ne kadar güzel. Arkadaşlar R'yi de biliyorum. Ya bu ne oldu? Bak merkezin x koordinatı ortaya çıktı bile. dörde bir şey. O bir şeyi de tahmin ediyorsunuz değil mi? Bak R beş, bu yarı çapım çünkü. Burası dört, buyur sana üç. Burası da üç noktasıymış. Hop, dörde üç noktasıymış merkez. Mutlu mu şimdi herkes? Bence mutlu. Ee, aman Allah'ım, çok kötü espriler oluyor gibi bazen. Aa, artık yazabilirim arkadaşlar. X eksi dördün karesi artı y eksi üçün karesi eşittir R değişmiyor hep beş. Buyur sana yirmi beş. Bunu nerede görüyorum? Y eksi üçü yakalayacağım. B'de görüyorum değil mi? Evet, B'de görüyorum. Hani ben bazen yanlış görüyor söylüyor isem de onu da anlayın artık. Bu, her şey ortaya çıktı. B dedik sevgili arkadaşlar. Buna da dokuzla devam ediyorum. Aa bak bu da güzel ha. Şöyle güzel. Standart denklemi değil de sevgili arkadaşlar genel denklemi vermiş. Eksi iki x eksi x y eksi bir eşittir sıfır ile y eşittir x artı bir doğrusunun kesim noktalarının apsisleri toplamı kaçtır? Dırırırın. Sevgili arkadaşlar nasıl yapacağız bunu? Hiç korkmayın. İki doğrunun nasıl e, çakıştığını hesaplıyorsan bunu da öyle yapacaksın. Arkadaşlar Bu iki denklem birbirini sağlayacak. Bak y gördüğün yere x artı bir yazar isen bu denklemi bu da sağlarsa demek ki birbirlerini sağlıyor demektir. X değerlerinin yani apsislerin odur. Ne yapacaksın? Y yerine x artı biri yazacaksın. Ve ikinci dereceden bir denklem çıkacak. Kökleri bulup toplayacaksın. Hatta bulmana bile gerek kalmayacak. Çünkü sen kökler toplamını biliyorsun bile. Gel. X kare artı x artı birin karesi. Y'nin karesi. O kim? X kare artı iki x artı bir. Şu arkadaşın karesini aldım. Eksi iki x burada. Eksi y. Eksi x. Eksi bir. Y yerine bunu yazdım. Bir eksi birim daha var. Buyur sana sıfır. Sevgili arkadaşlar bu denklemin çözümü olan x değerleri x bir ve x iki işte bu arkadaşların kesim noktalarının apsisleridir. x bir ve x ikidir. Düzenleyelim. iki x kare, x'ler yolcu, eksi x, birler yolcu, eksi bir eşittir sıfır. Uzun uzun kendini hırpalama, denklem e, kökleri bulmaya çalışma. Çünkü sen şunu da biliyorsun. x bir artı x iki nedir? Eksi b bölü a'dır. Eksi b burada bir, hop bölü a iki, buyur sana bir bölü iki. Bunu da D şıkkında görüyorsun. Güzel. Ee, ikinci dereceden denklemlerle kombine edilmiş bir soru olduğu için beğendim. Aa güzel bak. Bu da <laughs> ben de ne, ne görsem güzel diyorum değil mi? Hop çizdim. dokuz eksi dokuza sıfır, dörde sıfır. Ee, onlar neresi? X'leri değil mi? Tamam. Şöyle bir çizelim. Ve C sıfıra eksi altı noktalarından geçen çemberin merkez koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş bir kere eksi dokuza dokunmuş. Bir de dörde dokunmuş. Bu bir kirişi. Çemberimin kirişi. Bir de hadi şunu da ha bak y'yi çizeceğim şimdi. Y eksenini çizeceğim ya sevgili arkadaşlar. Yo y'yi çizebilirim ama ha y'yi ona göre çözerim, çizerim şeyi de ona göre yaparım. Eksi dokuz dediğine göre y de nerede olsun? dörde beş, dörde dokuz. Hmm, şurada bir yerde olur. Y eksenim de burası. Çünkü şurası dört birim, burası da dokuz birim ya. Ona dikkat ediyorum. Arkadaşlar, dırırırınt. Şimdi bak benim merkezden indireceğim dikme şu kirişi, bu bir kiriş ya. Belki de çap bilmiyorum. Kirişi tam ortadan bölecekti değil mi? Ee, dırırıt. Kaç birim var? on üç birim var. dokuz artı dört bölü iki, on üç bölü iki.
Değil mi? on üç bölü iki. Yani altı buçuk sevgili arkadaşlar. Yer, şey, şu iki arkadaşın orta noktası. altı buçuk buradan gelirsen dörtten gel. Hop. Eksi beş bölü ikiye gelirsin. Şurası eksi beş bölü iki. Sevgili arkadaşlar senin senin merkezin bu arkadaşın üzerinde. Neden? Mesela şuradaysa senin merkezin şu arkadaşı iki eşit parçaya böler değil mi indireceğin dikme? Evet hocam. Şuradaysa da öyle, buradaysa da böyle. Eksi beş bölü iki noktasından geçtiği çok net. Yani x koordinatı, merkezinin x koordinatı eksi beş bölü iki. Bunu buldum. <clears throat> Şimdi bulacağım diğer iş. Arkadaşlar eksi altı idi değil mi diğeri de? sıfıra eksi altı. Bak şurası da sıfıra eksi altı noktası. Arkadaşlar şurası altı birim. Şurası da beş bölü iki birim. Hmm. Ha, yarıçapı öyle mi bulabiliriz? Hmm. Arkadaşlar şu R. Eğer bu R sana beş bölü iki cevabını verirse senin merkezin de tam burası olmuş olur. Peki bunu niye ona göre söyledik? Ha, beş bölü ikiden daha küçük de olamaz. Aa, altı buçuk. He. Arkadaşlar şunu da görüyorum zaten. Bak altı buçuk ya benim e, yarıçapım. altıdan büyük olduğu kesin yarıçapla. Bak şimdi beş bölü ikinin karesi. beş bölü ikinin karesi artı kim? Eşittir. Şu arkadaş. Bu arkadaşı da kaç buldum? on üç bölü iki. Yani altı buçuk. on üç bölü ikinin karesi. Şu mesafenin peşindeyim ben şimdi, tamam mı? Güzel. Eğer tabii ki bu on üç bölü iki bunu sağlarsa tam da buranın üzerinde olduğunu göreceğim. Al karesini yirmi beş bölü dört artı bu soru işareti yüz altmış dokuz bölü dört. Bu buraya geçti. Ne gördün arkadaşım? yüz kırk dört bölü dört. Al karekökünü on iki bölü iki altı. Evet sevgili arkadaşlar, burayı altı buldum. Demek ki benim merkezim de burada. Hop. Bu noktayı da nasıl söylerim merkezimi? Merkez, ha burada yazmıştım zaten. Eksi beş bölü ikiye sıfır noktasıdır. Neredesin? B şıkkındasın. Buna da B'yi işaretledik. Evet sevgili arkadaşlar. Fena bir test değil. Yani çemberleri bir çemberin analitiğine daha doğrusu fena, şey ısınma turlarında bir giriş olmuş. Diğer üç testi de çözeceğiz. Testimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.